iki bin on üç model Renault Captur aracımıza otomatik ayna kapama ve dört cam kapatma modülü uygulaması yaptık arkadaşlar. Testini yapıyoruz. Arabayı kapat abi sana zahmet. Şu an camlarımız açık, aynalarımız da açık. Aracı kilitli abi. Anahtarı alıp kilitli aracı. Şöyle kilitleyelim abi. Aynalarımız kapandı. Camlarımız da sırayla kapanıyor. Gayet güzel bir uygulama oldu. Diğer açılan özellikler yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz. Bir daha kilitle abi. Aynalarımız kapanıyor. Açalım arabayı. Aynalarımız kilitle birlikte otomatik bir şekilde açılıyor. Gayet güzel bir uygulama oldu. Diğer açılan özelliklere yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz.